Arkadaşlar bugün yani ne beklediniz ki? Melon versus Pumpkin geldi. Yeni bölümü geldi. Şu onları öldürelim falan. Evet, yok oldular. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Pumpkinler. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ee, siz neden bu kadar az kişisiniz? Vallahi ben bilmiyorum. Ben de ben de ben biliyorum, diğer arkadaşlarım savaşta. Siz niye gitmediniz? Ee, neyse neyse bu haberi şimdi görmeniz lazım. Şimdi hepiniz arkanıza bakın. Neden ki? Bakın dedim. Tamam. Oo. Ne? Niye? Evet, melonlardan önce Titanımız var. Du, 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 du. Evet. Doktor, sana bir şey soracağım. Benim niye jetpack'im yok? Ee, malzeme yetmedi diyelim. Tamam. Bunu şimdi düşünemem. Ben melonları katletmeye gidiyorum. Yürüyeceğim ama olsun. Ee, ne oluyor be? Titan mı? Neyse. Ee, siz kimsiniz? Biz sizin takımınızda olan bir ırkız. Adınız ne peki? Kornlar. Tamam. Şimdi biz bunlara nasıl, biz bu Titan'a nasıl öldüreceğiz? Size ben cevap vereyim. Öldüremeyeceksiniz. Öldürmenizin mümkünatı bile yok. Hatta korumdan korumdan bir top atarak öldüreceğim. Bam. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah, ne oldu lan? Ne oldu? Ne? Vallahi bana tak kafatsanız böyle ölürsünüz. Hem de öleceksiniz. Taklacı güvercin keyfi. Neyse. Öleceksiniz. Oo. Cesetleriniz kaldı geriye ama onları da kemiklerine ayırayım. Kornlar ya, kornlara. Bize katılsaydınız böyle şeyler olmayacaktı. Bak, onların titanları bile yok.
Ne? Ne? Nasıl bu kadar hızlı gelişebildiniz? Nasıl yani? Titan melon. Demek ha? Titan melon demek ha? Aynen de öyle kardeşim. Mesela gözlüğüne gözlük takmışsın ama korunu korumamışsın. Ben de çok korumadım ama ama seni yeneceğim. Benim hem kılıcım da kılıcım da var. Kılıcım da var, lazerim de var. Neyse, çok uzatmayalım. Ah, korum. Uzaklaş. Korum. Uzaklaş. Hua. Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Ne, nereye gitti bu? <laughs> Nerede bu? Ne, nerede bu? Arkandayım. Benim lazerim galiba biraz güçlü. Galiba. He he. He he aynen güçlüdür. Al bakalım. Sen de kılıcımı tat. Tatmazsam ne olacak? Hop. Ah, kılıcı bana gel oluyor. Minigun. Hop. Hop. Çekil şuradan. Oo, çekil şuradan. Hayır. Oh. Titan Melon bayağı güçlü olmuş. Titan Melon bayağı güçlü. Hem de çok güçlü. Neyse. Çaktırmadan yürüyerek base'e kaçmalıyım. Çaktırmadan ben hemen kaçayım. Tak. Doktor Melon. Ne, ne oldu Korn? Bizim de large'larımız var. Şu anda iki tane large'ımız var. İsterseniz savaşa savaşa salabilirsiniz. İki tane. Ee, biraz fazla parça gerektiriyor ya. Tamam, salabilirsiniz. Tamam, o zaman ben salıyorum. Hemen şuradan ben şuradan elime telefonu alayım. Hey, hey. Deneme bir iki, deneme bir iki. Buyurun efendim. Hemen large corner'ı savaşa salın. Tamam efendim. Kapat. Savaşa gidiyorlar. Tamam.
Demek Doktor Melon'un dediği large cornlar bunlar. Evet biziz. Beğenemedim mi? Oha, çok güçlüler. <laughs> Bunlar direkt ooo, kılıç uçuyor. Lan kılıç bana geliyor. Hop hop hop. Oh be, kılıç gitti. Arkadaki de öldü galiba. Aynen, herhalde arkadaki de öldü. Hop hop. Hemen şöyle zıplayarak geçeyim. Hop. Hop. Ah. Uf. Ben öldüm mü sandın? No, ölmedim mi? Ölmedim tabii ki de. Ee, ölmedin mi? Al o zaman öl. Öyle ölürsün işte. Al, ayağım, ayağım, ayağım. Ayağım şey toplandı. Heh, çıkardım. Neyse, ayağım şu anda kötü durumda. Ben base'e gidiyorum. Ah, diğer large base'e gitti. İnşallah daha fazla kişi gelmez yani. Ah be. İyi insan lafın üstüne gelirmiş be large corn. Al bakalım. Ah. Ayaklarım. Ayaklarım kötü. Ayaklarım en kötü. Yani en güvensiz yerim. Demek sen ayaklarıma sıkartın ha. Al bunu. Abi benim ne şeyim vardı. Sen de pumpkinsin. Sen de pumpkinsin. Ölün. Daha gelmez büyük ihtimalle. Ben de base'e gideyim. Gelmez büyük ihtimalle. Ben de base'e gideyim. Hemen ben de base'e gideyim. No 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 düdük düdük üst üstü bir bir düş. Oh be, base'e varmama az kaldı. Ee, çıkma sokak. Ben yolu niye bilmiyorum ki ya. Neyse hemen dönelim. Şuradan. Şuradan hemen döneceğim. Hemen döndüm. Demek kornlar sizsiniz ha. Kornmuş. Yani mısır. Ben mısır çok severim. Yerim her gördüğümde. Seni de yiyeceğim. Pişirip de. Ah ah hayır hayır hayır. Hemen o kornuyor. Bırak, yoksa seni öldürürüm. Ay yasa öldür. Tamam. Aa, gerçekten vurdu lan.
Ulan ne oluyor? Neden kafama giriyor bıçak? Ah, girmedi. Di. Ama ben seni şimdi kökten öldüreceğim. Ölmüş taklidi, taklidi yapıyorsun biliyorum. Nereden anladın lan? Bilirim ben. Tak. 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 Evet, takım elbise. Ne takım elbiseymiş arkadaş be. Takım elbisem ne de gitti. Neyse. Ne olur ne olmaz bir kez daha sıksam. Ya mermim bitmiş. Ah be. Oh be. Sonunda bizim de titanımız olacak. Ama bu çok sürecek gibi. Ah. Korumacı. Merak etme Titan Korn. İyi olacaksın. Zaten daha tam upgrade'lenmedim bile. Ama upgrade'lenmene çok az kaldı. Lütfen dayan. Tamam. Neyse, nerede kalmıştık? Ben sana minigun'ımla sıkıyorum. Ben sana minigun'ımla sıkıyorum. Hmm, emin misin? Eminim. Ben hatırlıyorum ki sana ben hatırlıyorum ki vallahi ben sana ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordun? Korumla sıkıyordum. Ah. Allah sana da korusun. Ah. Vurma dedim lan sana. Ah. Senin lazerin çok güçlü. Evet güçlü, ne var? Hoppa. Ah. Kılıcım koruna. Hayır hayır hayır, koruma dokunma. Dokunacağım. Öyle bir dokunacağım ki. Dokunma. Ah, hayır. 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 İyi değil. Ah, ne oldu bana? Nerede be bu? E, ben görünmez mi olabiliyorum? Çok garip. Neyse. Tırmadan tepesine gelelim. Arkamda da gözükmüyor ya. Neyse şöyle gelelim gelelim. Hemen görünür olalım.
Evet. Hey, ne oluyor? Al, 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 al. Sen nasıl? Ben yaparım. Kor gücü. Wow, wow. Çekil. Çekil dedim o. Fiziksel olarak çok güçlü. Güç olarak çok güçlü. Ama ben fiziksel olarak daha güçlüyüm. Ah. Yine yeniliyor gibiyim ama artık yeni özelliğimi keşfettim. Ama artık yeni özelliğimi keşfettim. Gözlüğümü çıkarayım ve bam. Şu anda ise skorum gözüküyor. Arkadaşlar videoyu burada biriktiriyorum. Bay bay.